Aracımız iki bin on iki Astra H kasa arkadaşlar. Aracımızda vites eastroniğinde problem vardı. Yapmış olduğumuz testlerde aracın hidrolik tüpünün patlak olduğunu tespit ettik. Bu araç çalışır halde viteslere girmiyordu. Şu anda şanzıman tüpümüzü değiştirdik. Testimizi yapıyoruz. Evet, vites geçişlerimiz gayet güzel. Aracımız otomatik vites, yani yarım otomatik. Aracımızda kusur kalmadı. Müşterimize geçmiş olsun diyoruz. Eastronik iki bin on iki Opel Astra H Güven Avrupa Oto Ahlat.